Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte örgü boyunluk yapalım. elli tane ilmek ile boyunluğumuzun başlangıcını yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki şiş ile başladığımız örgümüzün bir şişini çıkarıyorum. Bir düz, bir ters olarak örmeye devam ediyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Yani lastik yapıyoruz hanımlar. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Düğmeli bir boyunluk olacak hanımlar. İlik yeri de yapacağız. Daha sonra boyunluğumuz bittiği zaman düğmede dikiş yapacağız. Dikeceğiz yani. Düğmeli bir boyunluk olacak. Birlikte örelim hanımlar. İlmeklerim bitti hanımlar. Örgümü çeviriyorum. Lastik örmeye devam ediyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters.
Her iki taraftan da bir düz bir ters örüyoruz hanımlar. Boyunluğumuzun modeli bu. Birkaç sıra yaptıktan sonra sadece ilmeklerin yerlerini değiştireceğiz. Düzlerin üstüne ters, ters ilmeklerin üzerine de düz ilmek öreceğiz. Modelimiz bu. Şimdi bir düz bir ters örmeye devam ediyorum. üç buçuk numara şiş kullandım. İpim de normal kalınlıkta. Siz de ipinize göre şiş numaranızı ayarlayabilirsiniz. Birlikte örelim. Hanımlar, boyunluğumuzun sekiz sıra bir düz bir ters ördükten sonra yine lastik yapacağız. Fakat düzlerin üstüne ters, terslerin üzerine düz öreceğiz. Şimdi ilk ilmeğimiz düz, onun üstüne ters örüyoruz. Ters ilmeğimiz var, onun üzerine düz ilmek örüyoruz. Yine lastik yapıyoruz. Sadece ilmeklerin yerlerini değiştiriyoruz. Düz ilmeğimiz var. Ters ilmek örüyoruz. Ters ilmeğimizin üzerine düz ilmek örüyoruz. Bir ters, bir düz. Evet hanımlar. Yine lastik yapıyoruz. sekiz sıra yine yaptıktan sonra yine ilmeklerimizin yerlerini değiştireceğiz. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bu şekilde boyunluğumuz örgüsü devam edecek. Bu şekilde öreceğiz hanımlar. Bir düz, bir ters. Şöyle göstereyim hanımlar. Bakın. Düz ilmeklerin üstüne ters ördüm. Ters ilmeklerin üzerine düz ördüm. sekiz sıra yine ördükten sonra yine ilmeklerimizin yeri değişecek. Hanımlar, boynumuzu örgüsünü ördüm. Şöyle göstereyim. Evet. Yeteri uzunlukta ama siz istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Ben mezure ile ölçeyim bir. Daha sonra da ilik açacağım. Mezure ile ölç, ölçüyorum hanımlar. Evet.
yetmiş üç santim. Siz bunun daha uzun dediğim gibi yapabilirsiniz. Aynı ölçülerde de yapabilirsiniz. Şimdi birlikte ilik açalım. Şimdi birlikte düğme için ilik açalım hanımlar. Ters ilmeğim bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ördüm. İpimi şişime doladım. Şöyle. Evet. İki ilmeği birden alıyorum. Bir tane eksiltmiş oldum. Burada bir ilik yeri açmış olduk. Şimdi yine ilmeklerimizi örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane ilmek ördüm hanımlar. Yine ipimi şişime doluyorum. Bir tane, iki ilmeği birden kesiyorum. Şimdi yine örmeye başlıyorum. bir, iki, üç, daha doğrusu dört. Burada altı ilmek bırakıp da ilik, ilik açmıştık hanımlar. Burada da iki, dört, altı, sekiz tane ilmek kalasıya kadar örüyoruz. Evet.
İki tane daha örüyorum hanımlar. Evet. Şimdi iki, dört, altı, sekiz. iki ilmeği birden kesiyorum. Bir tane arttırma yaptım. Geri kalan ilmekleri altı tane örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Örgümü çeviriyorum. Arttırdığım ilmeklerle beraber sırası geldiğince bir ters bir düz örüyorum. Lastik yani. Ters ördüm, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz ilmek. Bakın burada artırdım ilmeği de ördüm. Ters ilmek, düz ilmek, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters. Artırdım ilmeğe geldim hanımlar. Onu da düz örüyorum. Ters, düz sırasından örüyorum çünkü. Düz ilmek, ters ilmek örüyorum, düz örüyorum, ters örüyorum, düz, ters, düz, ters, düz, ters hanımlar. Devam ediyorum lastik örmeye. Şimdi düz ilmek ördüm, arttırdığım ilmeğe geldim. Onu da yine örüyorum normal şekilde. Örgümü çeviriyorum.
Hanımlar, ilik açtıktan sonra bir, iki, üç, dört sıra ördüm, yeterli. Şimdi e, kesme işlemi yapacağız. Yani boynumuzu bitiriyoruz. İlmeklerimizi tek tek eksiltip kesme işlemini uygulayacağız. Daha sonra da düğmelerini dikip boyunumuz bitmiş olacak. Düğmeli boyunluk olmuş oldu hanımlar. Kullanması kolay olsun. İki ilmeği birden alıyorum. Kesme işlemi uyguluyorum. Evet. İki ilmeği birden alıyorum. Kesme işlemini yapıyorum. Şişimdeki ilmekler bitesiye kadar aynı bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, güzel bir boyunluk oldu. Kolay da yapımı kolay da oldu. Evet hanımlar, boyunluğumuz bitti. Kesme işlemini yaptım. Hanımlar, boyunluğumuz bitti. Şuralara düğme dikeceğim. Eğer modelimizi beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basınız. Abone olmayı da unutmayınız. Abone olmak ücretsizdir. Abone olduğunuz takdirde yaptığım modellerden hemen haberiniz olacaktır. Bir dahaki videoda bir başka örnekte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, boynumuz düğmelerine bu şekilde oldu hanımlar. Güzel bir boyunluk oldu.